Yeni bir videoda hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda rahibe fizanları göstereceğim size. Bu bizim kümesimizdeki olan horozdu. Bir tane horoz getirdim. Bunlar küçük yeni çıkmışken bir tane yeğenimize hediye etmiştik bunları. Küçük, daha 6 yaşındaydı. Baktı, büyüttü. Horoz fazla çıkmış. Bu horozu bir tane tavukla değiştik. Bizdeki horozu dövüyor. Bizden daha iyi bakmışlar. Onun için bu biraz daha baskın geliyor. Ve kasa olarak biraz daha geniş. Bizimki biraz daha ince duruyor yapı olarak. Şöyle bakın, siz de anlayabilirsiniz. Şu an köy tavuklarını kovalıyor. O da tabii kendi bölgesi olmayan bir yere girdiği için mecburen artık katlanacak. Horozlarımız bu şekilde arkadaşlar. Pek anlaşamıyorlar. Şimdi tavuklarımızın oraya doğru geçeyim ben. 4 tane tavuğumuz var. Geçen yıldan kalan anaçlarımız arkadaşlar. Geçen yılda 4 tane tavuğum vardı. 20-25 kadar civciv yaptım. Maalesef büyütemedik. Anaçlarımız kaldı geride. Şöyle 2 tane de anacımız burada var. Arkadaşlar, rahibe fizanlarda size diğer tavuklardan ayıran bir özellik göstereceğim. Bu tepelerinde beyaz tüy olması değil. Tavuklarda şöyle dikkat ederseniz, şöyle göstermeye çalışacağım size. Şu arkadaki tavukta horozdaki gibi mahmuz var arkadaşlar. Şöyle o tavuğumuzda görüyorsunuz. Şunda da görebilirsiniz. Şöyle. Bakın, horozdaki gibi mahmuzları var. Rahibe fizan tavukların standart özelliklerinden, hani ırk standartları özelliklerinden bir tanesi bu. Bu tavuğumuz biraz tabi bizim 3 yaşında falan. Horozumuz daha 1 yaşına geliyor. Bakın, horozun mahmuzları o kadar büyük değil. Tavuğunki kocaman olmuş. Bizim diğer horozumuz da kümesimize girmiş. Bunlar daha yumurtaya başlamadı arkadaşlar. Yumurtaya başladığı zaman inşallah büyütebilirsek bu sene biraz fazla yavru çıkartmayı düşünüyorum. Geçen yılda bu şekilde yaptım. Hani 20-25 kadar ne çıktıysa hepsini kendime ayırmıştım. Büyütüp anaç yapacaktım. Hediye yapacağım yerler vardı. Kısmet olmadı. Büyütemedik. İnşallah nasipse bu sene büyütürüz.
Bu videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Çok fazla anlatabileceğim bir şey yok. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.